Herkese merhaba. Bu figür kargomuzu açacağım. Paket göstererek, gözünün zenginlik korsun astas das. Atmaya başlayalım. Benim kanki Sarı Çakal. Dikkatli açalım. Pat pat posetimiz. Toplayak etrafı. Üstünde durduğu sayı. Kurban verene. Kalite mükemmel. Boyu küçücük ama fiyat performans. Oturtak. Neyse bu böyleydi, ikinci görüşürüz. İkinci günden merhaba.
There's one thing I know for sure.
Bugün manga geldi.
It's that I
Heyecanlıyım, açalım bakalım. Açana kadar edit başında yaşlandım, ona hızlandırdım. Ehey, gördünüz değil mi? Yakından da göstereceğim diye soğan hızlı gördüm. Cilt renkli ve normal kitap gibi okunuyor. Eskiden ben dört yaşındayken de bunu filmini yayınlamıştı, ben de izliyordum. O zaman yazma ve okuma bilmiyordum diye isilmiş alma yaz diyordum. Manga biraz hasarlı gibiydi. Yan tarafı çok sade, uzdu biraz. Çizimler mükemmel ama. Neyse bugün de bitti, sıradaki görüşürüz. Yeni bir günden merhaba, bu büyük kargolarım geldi. İkisi de baya büyük, çok heyecanlıyım. İlk bundan başlayalım.
Çok iyi paketlenmiş. Açamadım bir türlü. Hızlandırdım hala. Su kuru bitti. Çıkartak hemen. Birazdan daha da yakından göstereceğim.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
Kartpostallara bayıldım. Komi'nin animesi mükemmeldi. Ben de mangasına vereyim dedim. Serinin kapakları çok hoşuma gitti. Bir sonraki Sessizliğin Sesi mangası. İlk iki cildini aldım, beğensem devam edeceğim ki büyük ihtimalle beğeneceğim. Sıradaki kargoyla devam edelim. Hala açamadım. İlk ejderha topu Dragon Ball bir iki var. Şomizin içi. Takalım geri. Merak ettiğim serilerdendi. Sırada İblis Keser var. İç kapakları çok hoş. İlk üç cilt vardı, dördüncü cildini almak istedim. Ve Naruto üç, Naruto sekiz kadar vardı, sadece üç yoktu. Ve son olarak dokuz. Ama Hinata kapakta çok çizilmiş. Evet, ilk olarak set aldığım için gelen hediyeler. Kartpostallar çok iyi.
Ama favorim kesinlikle bu. Evet, şimdi mangalara geçelim. Sessizliğin sesini aslında merak ediyordum, en yakın zamanda okuyacağım. Kapağının içi. Tam şu mis.
If there's one thing I know for sure,
Konusu baya hoşuma gitti.
it's that I know nothing.
Ve manga baya kaliteli. Aynı sekikte iki de öyle. Sadece biraz mürekkebi elimi boyuyordu. Ve İblis Keser dört. Tek solukta animesini izlemiş ve mangasının ilk üç cildini bitirmiş biri olarak çok beğeniyorum. İlk kapağına bayıldım. Sırada Naruto'lar var, dediğim gibi Naruto sekiz kadar tam vardı ama üç yoktu, bu yüzden üç aldım. Biliyorsunuz zaten Naruto'nun ilk kapağı Gidiş'le aynı kapak oluyor. Koleksiyonum için aldım aslında, ben bu cildi çoktan geçtim. Ve dokuzuncu. Ben dokuzu editlemeden bitirdim, baya keyifliydi. Ve komik konuşmaktan korkuyor. Animesi baya hoşuma gitti. Acıkça ve mangasına nese vereyim dedim. Somizin içindeki arka taraflar çok. Ortalık biraz karisti. D. Her cildi çok güzel fakat kagitinin kokusu baya kötüydü, açıkça söyleyeyim. Ve somizler çok ama çok inceydi, neredeyse kagit.
Üçüncü cildin kapağı fav kapağı oldu hek.
If there's one thing I know for sure,
Ve son olarak Dragon Ball iki.
it's that I know nothing.
Animesinin ilk bölümünün yarısını izlemiştim, güzeldi. İlk kapağı da çok güzel. Diğer görüşmek üzere. Herkese yeni bir alışverişten selam. Bu maalesef son alışveriş. İki tane poşet geldi, umarım hasarlı olmaz. Bu alışverişte baya bir şeyler aldım. İlk bundan başlayak. Hızlandırdım sıkılmayın diye. Hala açamadım. İlk olarak Gençlik Yolculuğu. Çizimleri iyi gibi de. Kizlerin göz çizimleri çok garip geldi. Ama sonuç olarak iyi beğensem devamını alırım iş. Somizinin içi mavi renk. Ve sırada Titan'a Saldırı bir. Özellikle yeni serilere başlamayı düşündüm ki güzel mangalar önereyim diye. Somizin içi aynı ama cildin sonunda diğer cildin kapağını koymuşlar. Hoş detay. Çizimler anime kadar iyi olmasa da idare eder. D. Somiz baya kaliteli.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
Sırada bir. Herkes çizimlerine Ece benzetiyor ve bence de baya benziyor. Somiz çok ine ve ince olduğundan hasar görmüş. Somiz'in iyice gençlik yolculuğu gibi ama kırmızı renk. Bakalım pale boyuyor mu? Maalesef baya boyuyor, kırdı biraz. Sırada sekiz dokuz var. Klasik olum defteri çizimleri. Bir de diyorlar animeler imansız, al bak habibi. İşte klasik mangalardan. Sıradakine geçecek.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
İlk olarak Naruto onuncu. Naruto bende dokuzuncu kadar ve artık onladı. D. Çizimler mükemmel gene.
Biraz hasarlıydı, onun dışında bir sorun yok. Neyse, sıradaki manga Seninle Bir İklim Bilinci. Yine yeni bir seri. Senin Adini yazarının farklı bir eseri. Senin Adini baya sevmiştim. Tek ciltlik çok güzel mangaydı. Ama tek farklı olan şey çizerin başka biri olması. Ama çizimler senin baya benziyor. Senin benim elimde olan en çok çizimlerini beğendiğim mangam. Ama bunun da çizimleri güzel beğendim. Somizi çok da kaliteli değildi bana. Senin adınla kıyaslayalım. Seninle Bir İklim üç ciltlik bir seri. Ve son olarak Uzumaki bir iki. İç kapakları çok sade. İlk sayfalar iyi renkli. İkinci ciltte renkli başlıyor. Hepsini bir toplayalım.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
Video bitti, izlediğiniz için teşekkürler. Uzun zamandır video yapmak istiyordum. Bu videodan sonra artık düzenleme ve okuduktan sonra öneri videosu gelecek. Yeni alışverişlerde görüşmek üzere, bay bay.